Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Oğlak Burcu için açılım yapacağız. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşım. on dört Ağustos haftası seni hangi enerjiler bekliyor? Buna bakacağız. Ee, bütün aboneler niyetime dahildir. Lütfen beğeni atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan görebilirsiniz. Önce genel enerjilere bakacağız. Sonra klasik tarotumuzda devam edeceğiz. Evet sevgili oğlaklar, e, öncesinde şunu da duyurayım arkadaşlar. Küçük bir duyuru. Kişisel danışmanlık almak isterseniz kısa bir süreliğine Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşıp randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi Oğlak Burcu'm genel enerjilere baktığımda burada diyor ki sığındığın liman var ama o limana o limana istinaden de e, dalgalı deniz gibisin. Yani bir sakinleşiyorsun, bir öfkeleniyorsun. Bir tamam diyorsun, bir devam diyorsun. Neden? Çünkü önünde engeller var. Ya bir engelleme durumu var, ya birbirinizi engellediniz. Ya da e, gerçekten ciddi bir tartışma, ciddi bir kavga, e, sarf edilen sözler ve bu sözler arada engel teşkil etmiş olabilir. Eğer bir engelleme yoksa. Şimdi sen bu kişinin enerjisinden besleniyorsun. Ama burada diyor ki sen duygularından emin değilsin. Yani sen gel git yaşıyorsun. Sen bir orta yolu bulamıyorsun, bir karar veremiyorsun olarak gösterdi genel enerjilerde. Peki bakalım klasik tarotumuzda ne söyleyecek? Asa üçlüsü, asa ası, kule, para kralı, kılıç onlusu, evet, kılıç ikilisi. Şimdi <clears throat> bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım bakın. Dedim ya ciddi bir öfke. Şimdi burada acı bir şekilde ayrılık, acı veren bir şekilde ayrılık olarak gözüküyor ve bu ayrılık aslında seni çıkmaza sokmuş. Bir bırakmak istemişsin, bırakma enerjisine gelmişsin ama hala yeni başlangıç beklentin var. Şimdi burada yaşadığın bir ayrılık, yıkım var ama burada diyor ki e, sabrının karşılığını alacaksın. Hangi sabır? Bu yaşadığın ayrılık, belki maruz kaldığın haksızlık. Bunlara istinaden hala da bir beklentin var ya, sabrının karşılığını alıyorsun. Ve burada diyor ki kupa üçlüsü, kim ne yaparsa yapsın, kim nasıl engel olmaya çalışırsa çalışsın, yakın vadede Aranızdaki ilişkiye istinaden bir kutlama olacak dedi sevgili oğlaklar. Devam ediyorum. Kılıç yedilisi, ay kartı, kılıç üçlüsü, kupa kraliçesi, kılıç altılısı, tek kart. Evet, yapışık geldi sandım. Ve kupa sekizlisi. Şimdi Oğlak Burcu'm burada bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım kılıç üçlüsü. Tamam, acıdan, ayrılıktan bahseder ama e, ilişkinize üçüncü kişilerin dahil olmuş olabileceğini de gösterir. Üçüncü enerjilerin varlığını da gösterir. Şimdi burada bir aldatma, aldatılma, ihanet kartını da verdi zaten. Üçüncü kişilerden sebep yaşanan bir acı var. Ve sen olayı sadece gördüğün gibi biliyorsun. Sadece gördüğüne inanıyorsun. Ay kartı tam ortada kalmış ve diyor ki bilmediğin gizemler var ve yüzleşme söz konusu yakın vadede. Şimdi e, sen bırakmışsın. Sana faydası olmayan şeylerden vazgeçtiğini söylüyorsun. Belki de bu kişiyle benim alakam tamamen bitti dediğin bir enerjide olabilirsin. Bıraktığın, vazgeçtiğin, faydasının olmadığını düşündüğün bir enerjide olabilirsin. Ama burada diyor ki tam bitti dediğin yerde hayatının dönüm noktasını yaşayacaksın. İşte karşılaşma, yüzleşme gerçekleşecek. Hiçbir şey geçmişte ya da gizli kalmıyor ve sonrasında e, o yüzleşme sizin aranızdaki sevgi bağını ve uyumun tekrar güçlenmesine sebep olacak dedi. Devam ediyorum. Dünya kartı, kader çarkı, güneş, para yedilisi, asa yedilisi ve kılıç dörtlüsü. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan oğlaklar. Ee, çok güzel geldi burası. Neden? Bak, her şeyden ziyade kalp kırıklığın var. Ee, kırıldığın, incindiğin yerler var. Ee, ve kılıç dörtlüsü diyor ki bir şeyleri sineye çekmişsin. Aslında e, bir şeyleri bekliyorsun hani böyle e, ama sineye çekmişsin. Hani ben bekleyeyim de olur mu düzelir mi bilmiyorum ama zamana bıraktım dediğin bir enerjidesin. Şimdi burada para yedilisi diyor ki kalbinin kırıklığına istinaden önce bir haber, sonra da bir yolculuk seni bekliyor. Belki de kalbini kıran kişiye istinaden o tarafa doğru, o yöne doğru bir yolculuk, bir eylem olabilir. Bu durum senin şifalanmana ve şükretmene sebep olacak dedi. Aynı zamanda kader çarkı ve güneş ve dünya üçü birden. Şimdi aşk olarak, kalp olarak şifalanıyorsun ama maddiyatla alakalı bir beklentin varsa bu miras olur, ev alma, araba alma ya da iş başlangıcı. Dünya kartı maddi anlamda olumlu beklentiyi gösterir. Diyor ki artık kader çarkı senin olumlu yönde ilerlemeni sağlıyor ve güneş kartı da diyor ki artık mutluluk sana Kalıcı olarak geliyor Oğlak Burcu'm. Hem maddi manada hem manevi manada kalıcı olarak sana gelen bir mutluluk var. Artık aydınlığa çıkıyorsun olarak gösterdi. Peki sevgili Oğlaklar, Rumi'nin sizin için yorumu ne olacak? Çok sıcak arkadaşlar ya. Kartlardan yelpaze yapıyorum. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Kalbinde yanan bir ateş var. Hani böyle sessiz sessiz, içten içten. E, diyorsun ki neden e, ilerlemiyor? Neden yol kat edemiyorum? Neden amacıma ulaşamıyorum? Yani bu nedenleri çok fazla sorduğun bir süreçten, döngüden geçiyorsun. Ama burada lütfen kalbini rahat tut. Senin e, o nedenlerine sebep, yani ya şunu hayal ettim de e, şunu elde edecektim, olmadı. Niye olmadı diyorsun ya bak. Kılıçların yedilisi diyor ki attığın her adımda bir tuzak var. Fazla cesur ilerliyorsun ya da fazla ortada bütün işlerin, yapmak istediğin işler, yaşamak istediğin ilişkiler, hani bu mutluluklar, beklediğin mutlulukları fazla ortaya döküyorsun. Göz önünde olması da senin için bir negatiflik olabilir. Lakin burada attığın ok hedefine ulaşacak diyor Oğlak Burcu'm ve dileğin gerçekleşiyor. Buradaki dilek aşkla alakalı arkadaşlar. Çünkü aşk şarabıyla sarhoş oldum der kadehlerin ası ve sonrasında sizi bir kutlama bekliyor. Yalnız şurada dediğim gibi bir önceki şu e, klasik tarotumda dediğim gibi maddiyatla alakalı sana kalıcı olarak gelen bir mutluluk var arkadaşım. Devam ediyorum. İmparatoriçe, dinarların üçlüsü ve imparator. Oo, güzel. Değneklerin içi olanı, keşiş ve pir kart. Şimdi, şimdi Oğlak Burcu'm burada bakın imparatoriçe ve imparator iki lider karşı karşıya gelmiş. İster pozisyon olarak lider olsun, ister ruh olarak ya da ego olarak lider olsun. Aslında ikisi de buluşmak, kavuşmak için yol arıyor. Ama ikisi de uzak düşmüş. Şimdi burada dinarların üçlüsü diyor ki bu konuda Allah bir bilgi kapısı açacak size. Neden? Çünkü iki tarafında duaları var. İki tarafında dua aldıkları var ve e, bu kavuşma gerçekleşecek dedi. Aynı zamanda keşiş kartı der ki beni izleyen oğlaklara, sen kendi kandilin ol ve lütfen kendi kıymetini bil. Senin olan zaten sana gelecek dedi. Ve devam ediyorum. Minare, kılıçların altılısı, kılıçların sultanı, değneklerin ikilisi, kılıçların süvarisi ve Dinarların Sultanı. Şimdi sevgili oğlaklar, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Ee, bazı gerçeklerle yüzleştiğim bir süreç olabilir. Bu süreç seni zorluyor olabilir. İşte arkadaşım, dostum, sevdiğim dediğin insanların ikinci yüzlerini görmüş olabilirsin. Minare diyor ki gözünden düşenler olacak. Ee, gözünde değerini yitirenler olacak. Ya da bu bunu yapmazdı ya, nasıl yaptı dediğin mevzular olacak. Ama e, lütfen sınandığının farkında ol ve değneklerin ikilisi, kalbinde ikilem varsa bitir kesinlikle. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim dedi. Yani şu gözünden düşen insanlara rağmen, sana arkandan iş çeviren insanlara rağmen Rabbim hayırlısıyla bir egemenlik yolunu açıyor sana. Ve işte Allah sana refah versin, o zaman amacına ulaşmış olacaksın dedi. Kendi kıymetini bileceğin, kendi değerini bileceğin bir yere, ait olduğun bir yere ve bir zaman dilimine giriyorsun. Kılıçların altılısı diyor ki ait olduğun yer bura değil, ait olduğun yere gidiyorsun. Aynı zamanda da e, kendi kıymetini hem sen bileceksin hem de yanındaki yörendeki insanlar dedi. Sevgili oğlaklar, peki işaret kartımın size bu hafta için mesajı nedir? Kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'm işaret kartım diyor ki şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle, e, evrendeki sonsuz berekette ve bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Evet sevgili oğlaklar, kolektifle yüksek hayrda olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.